Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Seher ve Yaman'ın aşk sahneleri daha fazla olsun istiyorsanız, Ali ve Kiraz'ın birbirlerine aşklarını söylemelerini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yaman kendisini Seher'e ne yaparak affettirecek? Zuhal İkbal'in gerçek yüzünü Selim'le mi ortaya çıkaracak? Kiraz ve Ali bu sezon finalinde evlenecekler mi? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde bir süreye kadar Yaman ve Seher arasında soğukluk bir süre daha devam edecek. Çünkü Seher bir türlü yaşadıklarını unutamayacak ve Seher Yaman'ın kendisine güvenmeyişini kaldıramayacak. Yaman da Seher'in kırılan kalbini onarabilmek için her yolu deneyecek. Çünkü Yaman Seher'i canından çok sevmektedir. Bu yüzden bundan sonra Yaman Seher için mücadele edecek. Tabi Yaman Seher'in okuduğu kitabı okuyarak bir ipucu bulacak. Çünkü Yaman'ın okuduğu kitapta çocuğun içinden pişmanlıkla kopan özür kızın kalbinin eksik kalan parçasını oracıkta tamir edivermiş diye bir cümle vardı. Yaman bu satırları okuyunca Seher'le arasını nasıl düzelteceğini anlayacak. Ve Yaman Seher'den dayanamayıp özür dileyecek. Seher de Yaman'ın kimseden özür dilemediğini bilmektedir. Bu yüzden Seher Yaman'ın gerçekten pişman olduğunu fark edecek. Böylece Seher kitaptaki kız gibi aşkını affedecek. Bunun sonucunda da Seher kırılan kalbinin tüm parçalarını birleştirmiş olacak. Bu sorunların çözüm bulmasıyla dizide sürpriz bir gelişme daha yaşanacak. Çünkü Yaman Seher'e olan duygularını itiraf edecek. Seher de Yaman'ı sevdiği için ona bir şans tanıyacak. Bunun sonucunda da Seher ve Yaman'ın evliliği gerçeğe dönüşecek. Zuhal ise İkbal'in gerçek yüzünü ortaya çıkarmak isteyecek. Çünkü Zuhal ablasının kendisine yaptığı hainliği unutmadı. Bu yüzden Zuhal İkbal'in kendisiyle işbirliği yaptığını itiraf etmeye çalışacak. Ama bunda başarısız kalacak. Çünkü İkbal dizinin ana kötü karakteridir. Yani şimdilik İkbal'in gerçek yüzünün ortaya çıkmaması gerekiyor. Yani İkbal'in kötülüklerinin açığa çıkması için biraz daha zamana ihtiyaç var. En son Sultan Hala Kiraz ile konuşmuştu. Kiraz da Sultan Hala'dan Ali'yi sevdiğini gizlemişti. Çünkü Kiraz Ali'nin kendisini sevdiğini bilmemektedir. Bu yüzden Kiraz kendisini Ali'ye layık görmeyecek. Ali de Kiraz'a duygularını bir türlü itiraf edemedi. Eğer çiftimiz birbirlerine duygularını itiraf edemezse kavuşamadan ayrılabilirler. Çünkü Sultan Hala Kiraz'ı geçmişte sevdiğini kaybettiğini anlamıştı. Sultan Hala sevdiğinin kıymetini anlamadığını ve bir iftiraya güvendiğini söylemişti. Sultan Hala Kiraz'ın da aynı hataya düşmesini istemeyecek. Bu yüzden Ali ve Kiraz'ın bir an önce birbirlerine aşkını itiraf etmesi gerekiyor. Aksi halde Kiraz Sultan Hala gibi davranırsa Ali'yi kaybedecek ve Ali ile Kiraz'ın kavuşmadan ayrılmış olacak. Emanet dizisinin sezon final bölümüne doğru Tüm kötü karakterleri çok kötü bir son bekliyor olacak. İkbal tüm yaptığı kötülüklerin bedelini bir bir ödeyecek. Yaman ise finale doğru İkbal'in bir katil olduğunu anlayacak. Yaman başına gelen tüm kötü olayların İkbal yüzünden olduğunu öğrenecek. Yaman gerçekleri öğrendiği için İkbal'i ortadan kaldırmaya çalışacak. Ama Seher Yaman'ın katil olmaması için buna engel olacak. Yaman da İkbal'i öldürmek yerine onu hapse gönderecek. Yani Zuhal gibi İkbal de tutuklanıp hapse girecek. İkbal hapse girdiği için ilk başlarda Seher'den nefret edecek. Ama sonradan Seher İkbal'den hesap soracak. İkbal de Seher'in bu konuşmaları üzerine pişman olacak. İkbal, Seher ve Yaman'dan af dilemeye çalışsa da bunda başarısız olacak. Çünkü Yaman ve Seher asla onu affetmeyecek. İkbal hayatının sonuna kadar katil damgasıyla hayatına devam edecek. Böylece hiçbir kötülük cezasız kalmayacak. İkbal bir miras uğruna Zuhal'den de olacak. Çünkü Zuhal İkbal yüzünden ölerek dizimize veda edecek. Ayrıca ilerleyen bölümlerde Yaman ve Seher'in bir bebekleri olacak. Bu süre zarfında Yaman ve Seher'in evliliği gerçeğe dönüşecek. Bunun sonucunda da Seher hamile kalacak. Seher ardından bebeğini dünyaya getirecek. Yusuf ve Yaman da bu bebeğin gelmesiyle çok mutlu olacak. Ayrıca Kiraz ve Ali de evlenip çok mutlu olacak. Ali Kiraz'ın, Kiraz da Ali'nin kıymetini bilecek. Çiftimiz birlikteliklerinin tadını çıkaracak. Ama Kiraz'ın ölme ihtimali de bulunmakta. Çünkü Kiraz kendisini ilgilendirmeyen konulara bulaşacak. Kiraz'ın bu sorumsuzluğu sonucu Kiraz ölerek diziden ayrılacak. Ali de Kiraz'ın ölümünden sonra büyük bir yas tutacak. Ali'nin hayata dair hiçbir amacı ve sevinci kalmayacak. Çünkü Ali canından çok sevdiği emanetine sahip çıkamadığını düşünecek. Ve Ali bu ölümden kendisini sorumlu görecek. Ama tüm ümitlerin tükendiği noktada yeni umutlar doğacak. Tam o sırada Ali'nin hayatına yeni birisi daha dahil olacak. Ali de Kiraz'a duyduğu aşkı bu kişide görecek. Ayrıca bir diğer ihtimalde de dizimizin sonu kötü bitebilir. Çünkü Adını Sen Koy dizisinde en son ana karakterin ölümüne herkes şahit olmuştu. Bu sebeple Seher ve Kiraz dizinin ana karakterleri olduğu için ikisi de ölebilir. Seher de büyük ihtimalle ya doğumda ölecek ya da Yaman'ın düşmanları veya İkbal tarafından öldürülecek. Yaman da Seher'in vedasıyla büyük bir yıkım geçirecek. Bundan sonra Yaman hayatını devam ettiremez hale gelecek. Çünkü Yaman Seher'i canından çok sevmekteydi. Ama yine de Yaman hayatına devam edecek. Çünkü sorumluluklar Yaman hayat için mücadele etmesine sebep olacak. Tabi bunu da söylemekte fayda var. Senaristimiz olan Nazmiye Yılmaz sürpriz yaparsa dizimiz mutlu son ile bitecek. Ayrıca dizimiz en az 2 sezon daha devam edecek. Ama sonradan işlenen konu kalmayacağından dizi finale doğru gidecek. Tahmini dizimiz 500. bölüme doğru final yapacak. İnşallah dizimiz şu an için final olmaz ve tüm heyecanıyla devam eder. Yaman ve Seher bir süreliğine daha ayrı kalacak. Bu süreçte Yaman geçmişiyle yeniden yüzleşecek.
Yaman için özür dilemek babası gibi aciz birisi olmak anlamına gelmekte. Yaman Seher'den özür dilerse babası gibi bir insan olacağını düşünmekte. Aslında özür dilemek acizlik değildir. Hele ki özür dilemek Yaman'ı küçültmez. Tam tersine özür dilemek Yaman'ı daha da yüceltecek. Yaman Seher'den özür dilerse tüm dertlerinden kurtulacak. Kendisinin babası gibi bir insan olmadığının farkına varacak. Ama Yaman'ın geçmişi şimdilik bunun olmasına izin vermeyecek. Yaman önümüzdeki bölümlerde büyük bir ikilemin içine girecek. Yaman ya Seher'den özür dileyecek ya da Yaman Seher'e olan aşkından vazgeçecek. Büyük ihtimalle Yaman önümüzdeki bölümde bir karar verecek. Yaman'ın kararı Seher'den özür dilemek olacak. Yaman ardından Seher'in yanına gidip ondan özür dileyecek. Sonunda Seher de Yaman'ı affedecek. Hatta Seher Yaman'ın değiştiğine tüm kalbiyle inanacak. Seher'in kalbindeki son kırık parça da yerine oturacak. Böylece Seher ve Yaman yeniden bir araya gelecek. Seher Yaman'ın geçmişten kalan acılarına merhem olacak. Çünkü Seher yine aynı olayları yaşamak istemeyecek. Seher bir daha aynı olayları yaşarsa Yaman'ı affedemeyecek. Çünkü Seher'in geçmişten kalan kırık kalbi acıları kaldıramayacak. Bunun sonucunda Seher'in Yaman'a olan aşkı bitecek. Bu yüzden Seher önce Yaman'ın karanlık geçmişine ışık olacak. Sonradan Seher Yaman ile hayatına yeni bir sayfa açacak. Böylece Yaman ve Seher'in kırık kalbi yeniden birleşecek ve bir daha asla ayrılmayacak. Ayrıca hatırlarsanız önceki bölümde Nedim Selim'i yakalamıştı. Seher de Selim'den hesap sormuştu. Büyük ihtimalle Selim gerçekleri Yaman ve Seher'e anlatmayacak. Yani Selim İkbal'in bir hain olduğunu şimdilik kimseye açıklamayacak. Çünkü İkbal tek kötü karakter olduğu için onun hakkındaki gerçekler ortaya çıkmayacak. Ama daha sonraki bölümlerde gerçekler ortaya çıkacak. Çünkü Zuhal İkbal'in gerçek yüzünü gördü. Zuhal İkbal'in sonunu getirmek için gerçekleri ortaya çıkaracak. Böylece İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. Yaman da İkbal'i hapse gönderecek. Yaman ve Seher aşkının üzerindeki kötülük kalkmış olacak. Ali ise önümüzdeki bölümde Kiraz'a evlenme teklifinde bulunacak. Kiraz ise Ali'nin evlenme teklifini kabul edecek. Böylece iki aşığımız sonunda kavuşacak. Ama bu yolda onların da vermesi gereken acı bedeller var. Onun için Ali ve Kiraz'ın çok dikkatli olması gerekecek. Eğer aşklarına sahip çıkmazlarsa ayrılacaklar. Peki sizce Seher ve Yaman'ın evliliğinde neler değişecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.